İşte sorunun çözümü için bir hani öğrenciler ne kadar şey yapabildiler, akıl yürütebildiler falan böyle nasıl beceriler gösterdiler. Onu test edilebilecek bir soru bu. Öncelikle denklemi şey yapalım, sınıflandıralım. İkinci mertebeden sabit olmayan katsayılı, değişken katsayılı bir diferansiyel denklemle uğraşıyorum değil mi? İşte homojen de değil diferansiyel denklemi. O zaman böyle bir diferansiyel denklem çözümü için bir kere işte belirsiz katsayılar yöntemi, değişik parametrelerin değişimi yöntemi ya da işte birinci mertebeden diferansiyel denklemlerde öğrendiğiniz yöntemler olmaz. Ne yapacağız? Kuvvet serisi çözümü yöntemini kullanmak lazım değil mi burada? Bunun için çözüm önerim hemen bildiğiniz gibi y işte a n x üzeri n, tabii ki n eşit sıfırdan sonsuza. Tabii bunu yapmadan önce şeyde test etmelisiniz değil mi? X eşit sıfır komşuluğunda buradaki px ve qx şey mi, analitik mi diye. Evet, yani x eşittir sıfır komşuluğunda bu zaten trigonometrik ifade değil mi? Buradaki şey şu da zaten polinomlu bir ifade. Hani analitik her ikisi de test etmişsinizdir diye tahmin ediyorum. Daha sonra y üssü lazım. Bana y2 üssü lazım. Y üssü nedir? Hemen işte ne oldu? N eşittir sıfırdan başlıyordu şu a n x üzeri n. N başa düştü. X üzeri n eksi 1 a n. Fakat toplam sembolündeki n'iniz artık 1 artıdan başlayacak değil mi? N eşittir 1'den başlayacak. Y2 üssü içinde n eşittir 2'den başlayacak. Yine n süper. N eksi 1 başa düştü. A n x üzeri n eksi 2 haline geldi. Bunları götürdüm. Denklemde yerine yazdım. Y2 üssü dediğim şey şunun kendisiydi zaten. Onu yazdım. Artı y üssünün başında bir tane de x var. Bunu yazdım. Eşittir kosinüs x'e. Şu x ifadesi tahmin edersiniz ki şeyin içerisine girecektir. Değil mi? Şuna ellemedim. Şu aynen duruyor. Ne yaptım burada? Sadece x üzeri n eksi 1 kere x tabanları aynı üstü topladım değil mi? Hemen x üzeri n geldi. Ortak x üzeri n'de toparlamaya çalışacağım ben bunları. Bunun için ne yapacağım? Öncelikle şunun içerisindeki n'leri 2 arttırmam lazım. Burası x üzeri n haline gelecektir. X üzeri n haline getirebilmek için içeri 2 arttırdım. Tamam, a n artı 2. Şurası n artı 1. Burası n artı 2. Şunu da yalnız 2 eksiltmeyi unutmayın değil mi? N eşittir 0'dan başlayacak hale gelecek o da. Öbür tarafa ise bir şey yapmadım. Kosinüs x. Süper. Eşitliğin sağ tarafında da o duruyor. Son işlemim ne? X üzeri n, x üzeri n, süper. Şu n eşittir 1, n eşittir 0. Bunlar aynı yerden başlamalı. Bunun için ne yapmam lazım? Şu küçük, buna hemen bir 0 vererek ikisini de n eşittir 1'den başlayan toplamlar haline getirebilirim değil mi? Bunu nasıl yaparım? Hemen şuradaki n gördüğüm yere 0 yazarım. İşte 0 artı 2, 2, 0 artı 1, 1, a 0 artı 2 yani a2 x üzeri 0, 1 artı n eşittir 1'den başlayacak şekilde şu toplam sembolünün kendisi ve bu da n eşittir 1'den başladığı için artık onları n eşittir 1 ve x üzeri n parantezinde yazabilmem mümkün. Değil mi? N artı 2, n artı 1, a n artı 2 artı n a n süper eşit olmalı şeye, kosinüs x'e. Şimdi burada işte çoğunuzun takıldığı yer burası oldu. Yani kendiniz Taylor serisine açabilirsiniz ya da internetten bakmış olabilirsiniz. Hani kosinüs x için Burada pek çoklarınız şunu beklemiş olabilirler. İşte kosinüsün seri açılımı kendiniz yaptıysanız değil mi? İşte 1 eksi x kare bölü 2 faktöriyel artı x üzeri 4 bölü 4 faktöriyel eksi x üzeri 6 bölü 6 faktöriyel. Bunu toparlarsanız nedir? Hemen ve alternatif değil mi? Eksi artı eksi artı diye gidecek şekilde tasarlanmış. N eşit sıfırdan başlayacağım. İşte artı ile başladım. X üzeri 0 0 değil mi? Burası direkt işte 1 0 faktöriyel 1 demek. O zaman işte 1. Güzel. İşte 1 verdiğim zaman eksi x üzeri 2 bölü 2 faktöriyel şu. Yani tekler yok değil mi? İşte o da zaten sinüsün içerisinde vardı hatırlarsanız. O zaman şimdi eşitliğin sol tarafına x üzeri n'li, sağ tarafında kosinüs x var. Hani takıldığınız şey şu olacaktır burada. Özellikle verilmiş bir şey. İşte x üzeri n bu tarafken eşitliğin sağ tarafında x üzeri 2n var. Ya ben bunları nasıl ortak paranteze alacağım? Alamazsın değil mi? Yani x üzeri n böyle hani değişik şeyler yapmanın bir anlamı yok. Şöyle yapabilirdiniz. Bu pek çoğunuz da bunu yapmış aslında. Hani bu basit bir yöntem. Kosinüsü seriye açarak, yani hani şunu kullanmadan, kapalı formda bunu kullanmadan sadece kosinüs serisini kullanarak, yani ne demek bu şimdi sevgili arkadaşlar? Ben şimdi şuradaki n artı 2, n artı 1, a n artı 2, n artı artı n, a n'li terimim var ya benim. Karşı tarafta da kosinüs var. Şimdi kosinüs yerine ben şeyi kullanabilirim sonuçta. O az önce vermiş olduğum işte 1 eksi x kare bölü 2 faktöriyel artı x üzeri 4 bölü 4 faktöriyel eksi x üzeri 6 bölü 6 faktöriyel diye giden ifadeyi kullanabilirim değil mi yani? Allah yazamadım bir türlü. O zaman şunu söyleyebilirim. Buradaki sabitler bir kere 1'e eşit olmalı. Başka bir şey yok karşı tarafta. O zaman burada n eşittir 1 verdiğimde bir kere x üzeri 1'li bir ifade gelecektir. Karşıda x üzeri 1'li bir şey olmadığı için o zaman x üzeri 1'in katsayısı 0'a gidecektir. N yerine 2 verdiğimde buranın içerisi 2'de ne alıyorsa x üzeri 2 olacak şu. O zaman o x üzeri 2'nin yani eksi 1 bölü 2 faktörüyle eşit olacak değil mi? Onun başındaki şeyler, katsayılar falan. Yani bu şekilde yazabiliriz. Bunun için de ne yapmam lazım? O zaman öncelikle buraya n eşittir 1, 2, 3, 4, 5 diye bir açmam lazım. Karşı tarafı da açık kullanacaksam. Yani pek çoğunuz bunu bu şekilde düşünmüşsünüz. Güzel, aferin onlara da. 2A2'yi tutmuş. Değil mi? İşte n eşittir 1 verdim artık yani şuradaki ifadede. Ne oldu bu? N artı 2, n artı 1 yere 2, n 1 verdiğim zaman işte 3 çarpı 2 çarpı A3 şu. Sonra artı bir tane A1, bir tane A1 ve x üzeri 1. Tamam. Sonra bunu her seferinde göstermeyeyim yani. Şurası n eşittir 2 verilmiş. X üzeri 2. N eşittir 3, x üzeri 3. N eşittir 4, x üzeri 4. Şurada n eşittir 3, n eşittir 4, n eşittir 5 neyse onları yazarak burada gidebilirsiniz. Ve karşı tarafa da kosinüsün açılımını yapacağım. Tamam mı? Kosinüsün açılımı da işte şu 1 eksi x kare bölü 2 faktöriyel artı x üzeri 4 bölü 4 faktöriyel eksi x üzeri 6 bölü 6 faktöriyel falan diye gidiyor. O zaman teker teker katsayı eşitleyebilirsiniz burada. Yani şunlar sabit olduğuna göre bu bir kere 1'e eşit olmalı. Yani 2a2 1 olmalı. O zaman a2 1 bölü 2 olmalı. Güzel. O zaman şu bakın burada x'li olanların katsayısı karşı taraftaysa x'li bir ifade yok. Sinüslü bir şey vermiş olsaydım o zaman bunlar anlam ifade edebilirler. Sıfır olmayacaklardı. O zaman işte diğerleri sıfıra doğru gidiyor olacaktı. Tamam. Şimdi bu o zaman sıfır olmalı. Çünkü karşı tarafta yani şu tarafta x'li bir ifade yok. Dolayısıyla bunu sıfıra eşitledim. Tamam. A3 o zaman eksi işte A1'in 6'da 1'i oldu.
Daha sonra şu terim x kare. O zaman x kare x kare, onun katsayısı eksi 1 bölü 2 faktöriyel eksi 1 bölü 2. O zaman şunun eksi 1 bölü 2'ye eşit olması lazım değil mi? Onu eksi 1 bölü 2'ye eşitledim. Oradan şu ifadeleri buldum. Yani A4'ü eksi 1 bölü 8 buldum. Bunu yaparken de tabii ki şeyi de unutmadım değil mi? A2'yi daha önceden bulduğum için hani onu götürdüm. 1 bölü 2 olarak şurada yerine yazıverdim sadece. Süper. Devam ettim. İşte buradan şu ifade için bunun ne olması lazım? Burası x küp. Karşı tarafta x küp yok. O zaman şunun katsayısının 0 olması lazım değil mi? İşte 20 a5 artı 3 a3 eşittir 0 olmalı. O zaman a5 eşittir şu olmalı. A3'ü de daha önceden şöyle bulduğum için A1'e bağlı şekilde A5'i şöyle ifade edebildim. Şunun da olması lazım. X üzeri 4. Karşı tarafta x üzeri 4 var. Katsayısı 1 bölü 4 faktöriyel 1 bölü 24 demek. O zaman 30 tane A6 artı 4 tane A4 1 bölü 24'e eşit olmalı. Yani 30 tane A6 1 bölü 24 eksi 4 tane A4. Şunu da öyle bulduğum için değil mi? Karşı tarafa eksi 1 bölü 8 artı 1 bölü 8 kere 4 yani 1 bölü 2 diye gitti. Hemen A6'nın da şu olduğunu buldum. Bunları bulmak artık bütün işimi kolaylaştırdı benim. Çünkü çözüm önerim benim neydi? Şöyle bir şeydi. Değil mi? İşte Y A0, A1, X, A2, X kare, A3, X değil mi? Hani kuvvet serisi çözümü için genel olarak kullanmış olduğum şey. A0, A1'i hiç ellemedim. Onlar zaten A0 ile ilgili hiçbir bilgi de çıkmadı benim karşıma. Diğerlerini de A0 cinsinden de yazamadım. Ama A2 ile başladı yazabildiğim şeyler. Mesela A2 yerine 1 bölü 2 yazdım değil mi? 1 bölü 2 x kare. İşte A3 yerine eksi 1 bölü 6 bulmuştum. Onu yazdım. A4 yerine eksi 1 bölü 8 bulmuştum. Onu yazdım. Bulduklarımı yerine yazdım sadece. O bulduklarımı yazdıktan sonra karşımıza şöyle bir ifade çıktı. Tamam. Onun arkasından da ne oldu? Bunları A0 A1 parantezinde toparlamam lazım benim hemen. A0 parantezinde başka bir şey yok sadece. Yani şurada bir tane 1 var. Zaten bu benim birinci çözümüm değil mi? Y1 çözümüm olması lazım. Sonra A1 parantezinde neler geliyor? Onlara bakalım. A1 parantezinde bir kere şu var. A1 parantezinde yani bir tane x kaldı. Sonra A1 parantezinde eksi 1 bölü 6 x küp var değil mi? Şunu yazdım. A1 parantezinde 1 bölü 40 x üzeri 5 var. Şunu yazdım ve kapattım. Bu artı diye gidiyor. Bunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Bir de bakın ekstradan terimler kaldı bana. Şu gibi mesela hiçbir şey yok. Yanında A0'da yok, A1'de yok değil mi? İşte x kare bölü 2. Sonra başka mesela şu var. Eksi x üzeri 4 bölü 8. Bir de işte 13 tane x üzeri 6 bölü 720 falan gibi şeyler çıkmış. Böyle giden ifadeler. Bunlar neydi? Şimdi şuradan hemen y1 değil mi? A0 y1, A1 Y2. Yani şu sizin Y2 çözümünüz. Burada ayrı ayrı bulmuş olduğumuz çözümler. Bir de artık demek ki homojen olmadığı için diferansiyel denklemimiz particular bir çözüm geldi karşımıza değil mi? Bu çözümü bu şekilde yapanların şeyleri doğru. Çözümleri doğru. Şimdi geri dönelim. Şu hani challenge'lı olan kısmı neydi? Yani şu şekilde yapanlara böyle yürekten aferin diyeceğim. Şimdi şurada kaldınız. Eşitliğin sol tarafı böyle. Tamam, başa döndüm şimdi. Eşitliğin sol tarafı böyle. Sağ tarafı da kosinüs x. Daha sonra kosinüs x için bir seri açılımı yaptınız. Baktınız ki kosinüs x üzeri 2n. Ama eşitliğin sol tarafında x üzeri n var. Eyvah, ben bunu x üzeri 2n, x üzeri n nasıl bunları bir araya getireceğim? Bir türlü beceremedim. Bunun için şimdi şöyle yapmalıydınız sevgili arkadaşlar. Kosinüs x biliyorsunuz e üzeri ix artı e üzeri eksi ix bölü 2 şeklinde ifade edilebilir ve e üzeri x'lerin de kendi, değil mi, hani şey seri açılımı olarak şöyle diyorduk e üzeri x için işte 1 artı x artı x kare bölü 2 faktöriyel x üzeri 3 bölü 3 faktöriyel falan, kapalı formda da şu. O zaman e üzeri x nedir? X gördüğüm yere ix yazayım, değil mi? Bunu şu şekilde yazabilirim. Daha sonradan test edeceğim. Bu pek alışık olmadığınız bir gösterim olabilir haklı olarak. Daha sonra tekrar test edeceğim. Sadece x gördüğüm yere ix yazdım yani. I üzeri n, x üzeri n, değil mi? Hani i böyle değişik bir şeymiş gibi gelebilir size. Peki şey nedir? E üzeri eksi x nedir? Çünkü şurada hem e üzeri x var hem de e üzeri eksi x var elimde. O zaman e üzeri eksi x ifadesi için de şöyle söyleyebilirim, değil mi? X gördüğüm yere şurada eksi i x yazacağım. O zaman eksi i üzeri n kere x üzeri n bölü n faktöriyel. Bakın x üzeri n'ler cinsinden bu e üzeri i ile ifadeleri yazabilirim. O zaman kosinüs x'i de ben şöyle yazabilirim gibi sanki, değil mi? Hani en genel olarak yani şunların toplamı sonuçta. Şu ikisini alt alta topladım. Bunları kapalı olarak da toplayabilirim. Yani n eşittir sıfırdan sonsuza. Tamam. O zaman 1 bölü 2 de şu 1 bölü 2 değil mi? 1 bölü 2 tane e üzeri x artı e üzeri eksi x vardı. O zaman i üzeri n x üzeri n bölü n faktöriyel artı eksi i üzeri n x üzeri n bölü n faktöriyel haline getirebilirim ben bunu yani. Tamam. Eşitliğin şu ikisinin toplamı sağ tarafını oluşturdu. Bizim kosinüs x için bunu söyleyebilirim. Daha da bunu böyle basit halde yazmak istersem de ne yaparım? İşte x üzeri n'i hiçbir şey de yapmamışım. Burada sadece x üzeri n parantezini almışım. <laughs> X üzeri n'ler ortak demişim. Onları paranteze almışım ki hani bakın bir şeyler, değil mi? N'li bir şeyler kere x üzeri n haline getirebildim sanki yavaş yavaş kosinüs x'i. Bunu test edelim. Şimdi doğru mu gerçekten? N yerine 0 verdim. İşte 1 bölü 2 üzeri 0 1 bölü 0 faktöriyel 1. Şurası 1. O zaman eksi i üzeri 0 1 bölü 1 faktöriyel 1. 1 artı 1 değil mi? Burası 2. 1 bölü 2 kere 2 x üzeri 0 x üzeri 0 1. Yani burası zaten 1. Tamam. Sonra işte n yerine 1 verdiğim zaman ne oluyor? 1 bölü 2. Şunu aldım. I üzeri 1. Eksi i üzeri 1 eksi i bölü 1 faktöriyeller değil mi? 1 faktöriyel x üzeri 1. Yani i eksi 0 verdi bana. I eksi i. Burası 0 komple. Daha sonra n yerine 2 verdiğim zaman ne oldu? I kare eksi 1.
Eksi i'nin karesi, eksinin karesi artı i'nin karesi eksi, o zaman o da eksi 1. Eksi 1, eksi 1, burası eksi 2. Eksi 2 ile şu gittiler. O zaman bana sadece eksi 1 bölü 2 geldi. Değil mi? O başındaki x kare ile birlikte eksi x kare bölü 2 faktöriyel. Artı bunu da yaparsanız i küp eksi i demekti, değil mi? Buradan eksi i geldi. Eksi aynen dışarı çıktı. İ küp eksi i demekti. O da artıya gitti. Bu da komple sıfıra gitti. İşte i üzeri 4 için yaparsanız onlar zaten bir x üzeri 4 bölü 4 faktöriyeli verecektir. Hakikaten bakın kosinüs x'i bu şekilde yazabiliyormuşum belli ki ben, değil mi? O zaman kosinüs x artık benim için şöyle de hani n, x üzeri n üzerinden yazılacaksa böyle de yazılabilir. Haliyle de artık şu eşitliğin sol tarafında bakın x üzeri n'li ifade varken kosinüs x de daha önceden alışık olduğunuz gibi x üzeri n'li yazılabildi. Tamam mı? Challenge'lı olan kısım şurasıydı, bunu bu şekilde yazabilmek. O zaman ben gidip bu ikisini artık şu hale getirebilirim. Yani şu eşitliğin en altındaki ifadeyi sağ taraftaki kosinüs x'e, yani yeni bulmuş olduğum x üzeri n'li ifadeye eşitleyebilirim. Bu bağlamda ne olur? 2a2 işte şu parantezli ifadeler değil mi? X üzeri n'li ifadeler. Bakın bu n eşittir 1'den başlıyor ama eşitliğin sağ tarafı n sıfırdan başlıyor. O zaman bunu bir kere n eşittir 1'den başlatacak hale getireceğim. Yani ne yapayım? Öncelikle bir 0 vereceğim bu tarafa. 0 verdiğim zaman 1 bölü 2 i üzeri 0. Şurada bu işlemi yapıyorum, tamam mı? Şunu yine bir kapatayım. I üzeri 0 1 eksi i üzeri 0 1 bölü 0 faktöriyel yine 1. O zaman 2 bölü 1 2, 2'ler gitti 1. Yani şurası komple 1 artı 1'den başlayacak şekilde şu terimlerin aynısı. Yani 1 artı değil mi? Hani 1'den başlayacak terimlerin aynısı. O zaman şimdi eşitliği artık güzelce görebildim. 2a2 belli ki 1'e gitmeli sabitler bunlar. N eşittir 1'den başlayan şu toplamların, şu da tabii ki sonsuza gidiyor. N eşittir 1'den başlayan şu toplamların içerisinde kalan ifadelerde demek ki tabii ki şu da şey değil mi? X süren şu parantezin içerisinde yazdığım şeyler de işte şunlar, yani 1 bölü 2 ile birlikte şu yeşil parantez, yeşil parantez diyelim. Şu parantez şu paranteze eşit olmalı. Bu da bana recurrence bağıntımı verecek değil mi? Recurrence bağıntısının içerisinden de bunu çekelim. Ne yapacağım artık? İşte bir kere 2a2 eşittir 1 olmalı. O zaman a2 eşittir 1 bölü 2 olmalı ki zaten bu sizin daha önceden de bulduğunuz bir şeydi değil mi? Şu yöntemi kullansaydınız da a2'yi 1 bölü 2 olarak bulacaktınız. İşte recurrence bağıntım bu. Buradan itibaren artık hemen daha daha çok bildiğiniz işler. Şimdi n eşittir 1 verdiğim zaman burada A3'ü buldum. A3'ü eksi 1 bölü 6 A1 olarak buldum ki zaten öyle bulmuştum. İşte A4'ü bulacağım değil mi? Onun için n eşittir 2 verdim. A4 ifadesi eksi 1 bölü 8 çıktı. Zaten eksi 1 bölü 8 çıkmalıydı. A5, A6 neyse. O zaman bunu yaptığım zaman da yine aynı şu sonuca ulaşacağım değil mi? Yani bu yöntemi kullansam da iki şekilde de bu problemi çözmüş olduk. Genel olarak hakikaten memnunum yaptığınız işlerden. Aferin hepinize, gerçekten aferin. Bu yani belli ki hani bırakmadığınız şeyi, yani mücadele. Zaten görmek istediğimiz şey de buydu. Fizikle kalmışsınız. Çokça mücadele etmişsiniz, çalışmışsınız, sorular çözmüşsünüz. Çok teşekkür ederim. Ben hani bu süreç içerisinde böyle sizi görmek beni şey yaptı ya, çok mutlu etti. Burada da sarı ile mavi yan yana, bunun aralarına bir başka bir şey yapayım. Hadi bay.